Hatta ben sana içireyim böyle sen konuş sonra.
Eğer bu bir kadınsa tabii ki makyaj. Makyaj. Eğer bu bir erkekse bunu zaten çok fazla kez saydım yani. Parfümü, kıyafeti, davranışı, oturuşu, kalkışı.
Tabii ki de eyeliner'ı, yani o eyeliner bu kaşa kadar çekilmezse çok çirkin kız olabilir ama o kaşa kadar çekilen eyeliner dünyanın en güzel kızı yapabilir. O yüzden beyler eyeliner'a dikkat edin eklerken.
Ya pardon, soru neydi?
Çirkin bir insanı güzel gösteren şeylerden biri de makyaj. Yani gerçekten makyajla evrim geçiren insanlarımız var.
Çok basit. Makyaj.
Karanlık tabii ki. Böyle o ışıkları kapatıyorsun. Hayal dünyası. Aman yarabbi. Tövbe yarabbi. Anam. Oy. Şaka bir yana. İçindeki merhamet duygusu, vicdan duygusu. Öyle şeyler. Bunlar önemli.
Sanal ortamda kesinlikle ışık. Bakın şimdi.
Çirkin bir insanı güzel yapan şeyler bence hareketleri, konuşma tarzı, yani bir ortamda yaptığı davranışlar, açtığı konular. O tür konular bence bir insanı bayağı bir değiştiriyor. Bir de tabii giyim tarzı. Bir insanın giyim tarzı iyi olunca tipi bile hoş görünebiliyor.
Güneş gözlüğü başta olmak üzere. Para. <laughs> Bir de Retrica.
Çirkin bir insanı düzgün karakteri güzel gösterir bence. Çünkü karakteri düzgün ve iyi bir insan olursa onun çirkinliğini önemsemezsin.
Bir insanı güzel gösteren şey güneş ya da herhangi bir ışık kaynağı. Şimdi böyle bakıyorsun, çirkinlikten ölüyorum, evet. Sonra dararam dararam. Yavaş yavaş böyle tutuyorsun ışık kaynağına doğru. Oldu mu ne? Frame. Bir de böyle yarım yüz çekiyorlar o.
Yani arkadaşlar her zaman dediğim gibi ben çirkinliğin yakıştırıldığı herhangi nefes alan bir canlı olduğunu düşünmüyorum. Siz de deneyin. Yani böyle düşünmeyi deneyin. Daha süren var ya, birazcık daha konuş. Bir şey söyleyeceğim. Bugün hava çok güzel değil mi? Aynen mana. Ne zaferin.
Valla bunu çekmezsem gerçekten içimde kalacaktı. <laughs> Çirkin bir insanı güzel gösteren şeylerden biri de Retrica bence.
Ahlakı.
Bence çirkin bir insanı güzel gösteren şey hani suratı değildir. Tarzı olsun, hani giyim kuşamı olsun, suratındaki makyajı olsun, saçı olsun. Hani direkt tarzı çok önemli. Sen zaten çirkinsen, tarzın güzelse tamam, bitti nokta.
Size bir şey soracağım. Neden insanları güzel ve çirkin diye kategorize ediyorsunuz? Bunu yapmanız hoş bir şey mi? Bilinçlenmemiz gerekmiyor mu? İnsanların dış görünüşüyle onları sınıflandıramazsınız. Böyle bir hakkınız yok. Önce bir kendinize gelin. Haklıyım bence.
Bazen de yanlışım yine kalmışım gece bir.
Instagram'da bununla ilgili birçok makyaj videosu var. İlla ki rastlamışsınız, görmüşsünüzdür. Çirkin hatun yoktur. Allah'ım bir makyaj yapıyor. Siktir diyorum. Bu ne? Böyle çiller yüzünde. Bir de makyajdan sonrasını gör. Uf, çok fena. Umudunuzu kaybetmeyin.